Yine başlar, yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konuları bayağı yoğun diyebiliriz aslında. Yine ekstra bir uğurlu para olayı var. Ayrıyeten bu altın para ile ilgili bir video dolaşıyor. Onun incelemesini yapacağız. Yeni nihai set de geldi. Onlara bir bakacağız arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hemen kanalımızda dün attığımız videolarımız var. Bonus pasla alakalı olsun. Ayrıyeten yeni avantaj dükkanı ile alakalı videolarımız mevcut. Bunları izlemediyseniz izleyebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğeri de güncelleme artık yaklaştı. Biliyorsunuz çok fazla da bir süre kalmadı. Nereden baksanız bir iki hafta kaldı. Açıklama kısmında videomuzun WhatsApp kanalımız mevcut. Bizi oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Orada ne yapıyoruz? Hemen işte güncellemeleri en erken oradan paylaşıyoruz. YouTube videolarımızı paylaşıyoruz arkadaşlar. Ayrıca da PUBG Mobile'in düzenlemiş olduğu neler var? Etkinlikler oluyor. UC etkinlikleri bedava. Oradan da oraya ulaşabilirsiniz. Hemen açıklama kısmında arkadaşlar. Böyle yukarıya doğru da kısımda oradan gelebilirsiniz. Bunları söyledikten sonra hemen olaylarımıza geçelim gençler. Birincisi hemen şöyle bir göstermek istiyorum. Bildiğiniz üzere uğurlu para olayı var değil mi? Godzilla görevlerinde. İşte seviyeniz 30 yaptıktan sonra uğurlu para falan alıyorsunuz. Yani şu paralar uğurlu paraya dönüşüyor. Belki gözünüzden kaçmış olabilir. Geçen de zaten söylemiştim. Uğurlu paralarınızı biriktirin. Ne kadar bedava uğurlu para alabiliyorsanız, ne bileyim ya da farklı yöntemlerle toplayabiliyorsanız toplayın. Yani önümüzdeki günlerdeki işte yeni gelecek olan ödül yollarında da yine uğurlu para işinize yarayacak. Belki direkt seti alabileceksiniz. Ama şurada da görevler kısmına tıkladığınızda arkadaşlar şu alt kısımda gördüğünüz gibi 120'de tamamlanır diyor. Yani 120 diyorum, her %20'de. Buraya gördüğünüz gibi buradan da yine 5 tane uğurlu para alabiliyorsunuz. Ayrıca bunlar popülerlik de herhalde değil mi? Popülerlikler 400'lük popülerlikler de alabiliyorsunuz. Ama önemli olan uğurlu para. Yani burayı ne yapıyor abi? %100 yaparsanız, %100 yapmasanız bile rahat bir 20 tane uğurlu para çıkartırsınız diye düşünüyorum. Buradaki görevleri yapmayı çalışın arkadaşlar ekstradan. Normalde zaten dönüştüğünde de yine alıyorsunuz o para. Uğurlu paraya dönüşüyor biliyorsunuzdur. Bir diğeri hemen şöyle şu videoyu göstermek istiyorum ben size. Ekrana Şöyle bir video görmüş olabilirsiniz. Bak, beta testiyle alakalı diyor. Solda, sağda işte altta altın para var. Altın parayı zaten nasıl alındığını biliyordunuz. Kanalda da onu göstermiştik. 100 ne kadardı? 1100 müydü? 100 gümüş müydü? 1100 gümüş müydü? Öyle bir şeydi. Öyle diye hatırlıyorum ama oradan bakabilirsiniz. Neyse, şu an tabii altın paranın arkadaşlar şu kısımda yani ne diyor? Vay be, efsaneviymiş, belki ileride işe yarar diyor. Sandığa geliyoruz. Şurada almıştık mesela. Kilidini açmışız. Ha, 1100 gümüşmüş. Mesela altın paramız. Bilinmeyen sürpriz ödüller kısmı var şurası. Orayı bilmiyoruz. Ha, burayı pardon, burayı hallettik. Buradan bilinmeyenlerden buraya geldik. Ne diyor? İpuçlarını inceleyerek bunları halletmiştik. Ve bu altın paranın ne olacağı belli değil. Bununla alakalı işte şöyle bir video dolaşıyor. Gördüğünüz gibi buraya altın parayı koymuşlar ve %50 indirim olayı koyulmuş. İşte 2 altın para, bir altın para sandığı alıyorsun. Beta'da gözüküyormuş. Yani beta'da şu an biz göremiyoruz ama bazıları hani farklı yerlerine giriş yapabiliyorlar. Ve sol tarafta da gördüğünüz gibi arkadaşlar destansı amblemle aşağıda ne diyor? Altın para paketi diyor. İndirimli diyor. Lifetime limit 1 diyor. Yani bir kere alabiliyorsunuz anladığımız kadarıyla. Orada 2'ye 1. Yani bir parayı alabiliyorsunuz. Böyle bir olay gelmiş piyasada dolaşan videolara göre. Bu ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyoruz. Yani böyle olursa ne olacak? Bedavaya destansı amblem ya da yükseltme materyali almış olacağız arkadaşlar. Ama tabii hani olursa, olmazsa alamayız. Hani net bir bilgi yok. Siz bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani bedava da olabilir, hiç olmayabilir. Ama böyle olursa bedavaya alacağız altın parayla. Yorumlara fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Şu an tabii çok da çözülecek bir durumda durmuyor. Yani eğer montaj olayı varsa gayet güzel bir montaj ama yoksa da bence güzeldir diye düşünüyorum. Yani sonuçta 1100 gümüşe biz bir destansı amblem veyahut da yükseltme materyali alamıyoruz yani. Umarım böyle olur. <laughs> Daha da fazlası olur. Daha fazlasını alırız. Yorumlara fikirlerinizi yazın bununla alakalı. Bunu söyledikten sonra gelelim hemen yeni nihai sete. Gördüğünüz gibi şöyle ödülleri al kısmına bakabiliriz. Şöyle bir setimiz mevcut. Şapkasıyla beraber. Aslında set güzel ya. M249 var. Çantası güzel. Çanta hoşuma gitti benim. Burada değişiyor falan. Üstünde bir örümcek midir, böcek midir? Kara Fatma mıdır nedir? Böyle bir şey dolaşıyor.
İniş şeyi şöyle halıyla bir adım atıyor, iki adım atıyor, bekliyor. Gayet güzel duruyor. Bu arada gün içinde belki Royal Pass'la alakalı bazı şeyler de netleşebilir. Ekstra şeyler. Onların videosu da olabilir. Kanalda böyle bildirimleriniz açık olursa iyi olur. Şöyle bir emojisi var. Giriş emojisi. M249'a son seviyesi bu şekilde. Şunu kapatalım. Loot sandığı böyle. Yani maskara, joker diyebileceğimiz her şey denebilir. İnceleme. Değişik bir inceleme olmuş. Güzel. Silahı eline alıp bırakma olayı. İdare eder. Normalde bende 6 tane var. 2 tane de bedavaya açtım bugün. Ama şu parçadan 2 tane çıktı. Büyük bir ihtimalle bir diğer nihai bekleyeceğim gibi gözüküyor. Yani bu 6'yı burada harcamam. Belki burada biriktiririm yine bu ama 6'dan fazlasını aktaramıyoruz büyük ihtimalle ama doğru. O zaman biriktirelim <laughs> manası yok. Geri dönen nihai de arkadaşlar İlham Perisi. Bununla alakalı video çekmiştik zaten. Bunun geleceğiyle alakalı. Mesela bu güzel. Ama M7 deseni yeteri kadar var. Belki burada set için verilebilir mi? Verilebilir. Ama bir diğerki nihailere bakıp ona göre karar vermek lazım benim açımdan. Siz ne düşünüyorsunuz kendiniz bilmiyorum. Evet gençler, bugünkü videolarımızın konuları bunlardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.